Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi Subhanehu. Bu acip asırda ehli iman, Risale-i Nur'a ve ehli fen ve mektep muallimleri Asay Musa'ya şiddetle muhtaç oldukları gibi hafızlar ve hocalar dahi Zülfikar'a şiddetle muhtaçtırlar. Evet, mesela İcaz-ı Kur'an'ı bahsindeki ekser ayetlerin medarı şüphe ve itiraz olmuş aynı yerlerde İcazın lemaları ve Kur'an'ın güzel nükteleri ispat edilmiş. Umum Risale-i Nur şakirtlerin namına Said Nursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, Bismihi Subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Madem Risale-i Nur makine ile taammüm etmeye başlamış ve madem felsefe ve hikmeti cedideyi okuyan mektepliler ve muallimler çoklukla Risale-i Nur'a yapışıyorlar, elbette bir hakikat beyan etmek lazım geliyor. Şöyle ki, Risale-i Nur'un şiddetle tokat vurduğu ve hücum ettiği felsefe ise mutlak değildir, belki muzır kısmınadır. Çünkü felsefenin sosyal hayata ait ahlak ve kemalatı insaniye ve sanatın gelişmesine hizmet eden felsefe ve hikmet kısmı ise Kur'an ile barışıktır, belki Kur'an'ın hikmetine hizmetkardır. Muaraza edemez, bu kısma Risale-i Nur ilişmiyor. İkinci kısım felsefe ise dalalete ve ilhada ve tabiat bataklığına düşürmeye vesile olduğu gibi sefahat ve lehviyat ile gaflet ve dalaleti netice verdiğinden ve sihir gibi harikalarıyla Kur'an'ın mucizekar hakikatlarıyla muaraza ettiği için Risale-i Nur ekser eczalarında mizanlarla ve kuvvetli ve bürhanlı muvazenelerle felsefenin yoldan çıkmış bu kısmına ilişiyor. Tokatlıyor, mustakim menfaattar felsefeye ilişmiyor. Onun için mektepliler Risale-i Nur'a itirazsız çekinmeyerek giriyorlar ve girmelidirler. Fakat gizli münafıklar nasıl ki bir kısım hocaları bütün bütün manasız ve haksız bir tarzda ehli medresenin ve hocaların hakiki malı olan Risale-i Nur aleyhinde istimal ettikleri gibi, kullandıkları gibi bazı felsefecilerin enaniyeti ilmiyelerini tahrik edip nurlar aleyhinde istimal etmek ihtimaline binaen bu hakikat Asayı Musa ve Zülfikar mecmuaları başında yazılsa münasip olur. Said Nursi. Bismihi Subhanehu. İmam Ali radıyallahu anh Celcelütiyesinde pek kuvvetli ve sarahata yakın bir tarzda Risale-i Nur'dan ve ehemmiyetli risalelerden aynı numara ile haber verdiğini 28. lema ile 8. şua tam ispat etmişler ve İmam Ali radıyallahu anh Risale-i Nur'un en son risalesini Celcelütiye'de Vesmu Asa Musa fıkrasıyla haber veriyor.
Biz bir iki sene evvel Ayetül Kübra'yı en son zannetmiştik. Halbuki şimdi 64'te yani miladi 1948'de telifçe Risale-i Nur'un tamam olması ve bu cümle-i Aleviye'nin mealini yani karanlığı dağıtacak, Asayı Musa Aleyhisselam gibi ışık verecek, sihirleri iptal edecek bir risaleden haber vermesi ve bu mecmuanın meyve kısmı bir müdafaa hükmüne geçip başımıza çöken dehşetli, zulümlü zulmetleri dağıttığı gibi hüccetler kısmı da, deliller kısmı da nurlara karşı cephe alan felsefe karanlıklarını izale edip Ankara ehli vukufunu teslime ve takdire mecbur etmesi ve gelecekteki zulmetleri izale edeceğine çok emareler bulunması ve Asay Musa Aleyhisselam bir taşta 12 çeşme akıtmasına ve 11 mucizeye medar olmasına mukabil ve müşabih ve son mecmua dahi meyve 11 mesele-i nuraniyesi ve Hüccetullahil Baliga kısmı 11 hücceti katası bulunması cihetinde bize kanaat verdi ki İmam Ali radıyallahu anh o fıkra ile doğrudan doğruya bu Asay Musa ismindeki mecmuaya bakar ve ondan tahsinkârane haber veriyor. Said-i Nursi. Asay Musa'dan birinci kısım. Denizli hapsinin bir meyvesi. Zındıka ve küfrü mutlaka karşı Risale-i Nur'un bir müdafaanamesidir ve bu hapsimizde hakiki müdafaanamemiz dahi budur. Çünkü yalnız buna çalışıyoruz. Bu risale Denizli hapishanesinin bir meyvesi ve bir hatırası ve iki cuma gününün mahsulüdür. Said-i Nursi. Bismillahirrahmanirrahim. Felebiste fis-sicni bid'a sinin ayetinin ihbarı ve sırrıyla Yusuf Aleyhisselam mahpusların piridir ve hapishane bir nevi medrese-i Yusufi olur. Madem Risale-i Nur şakirtleri iki defadır çoklukla bu medreseye giriyorlar, elbette Risale-i Nur'un hapse temas ve ispat ettiği bir kısım meselelerinin kısacık hülasalarını bu terbiye için açılan dershanede okumak ve okutmakla tam terbiye almak lazım geliyor. İşte o hülasalardan 5-6 tanesini beyan ediyoruz. Birincisi, dördüncü sözde izahı bulunan her gün 24 saat sermaye-i hayatı Halikimiz bize ihsan ediyor. Ta ki iki hayatımıza lazım şeyler o sermaye ile alınsın. Biz kısacık hayatı dünyeviyeye 23 saati sarf edip 5 farz namaza kafi gelen bir saati pek çok uzun olan hayatı uhreviyemize sarf etmezsek ne kadar hilafı akıl bir hata ve o hatanın cezası olarak hem kalbi hem ruhi sıkıntıları çekmek ve o sıkıntılar yüzünden ahlakını bozmak ve meyusane hayatını geçirmek sebebiyle değil terbiye almak, belki terbiyenin aksine gitmekle ne derece hasaret ederiz kıyas edilsin.
Eğer bir saati 5 farz namaza sarf etsek, o halde hapis ve musibet müddetinin her bir saati bazen bir gün ibadet ve fani bir saati baki saatler hükmüne geçebilmesi ve kalbi ve ruhi meyusiyet ve sıkıntıların kısmen zeval bulması ve hapse sebebiyet veren hatalara kefareten affettirmesi ve hapsin hikmeti olan terbiyeyi alması ne derece karlı bir imtihan, bir ders ve musibet arkadaşlarıyla teselli darane bir hoş sohbet olduğu düşünülsün. Dördüncü sözde de denildiği gibi, 1000 lira ikramiye kazancı için 1000 adam iştirak etmiş bir piyango kumarına 24 lirasından 5-10 lirayı veren ve 24'ten birisini ebedi bir mücevherat hazinesinin biletine vermeyen, halbuki dünyevi piyangoda o 1000 lirayı kazanmak ihtimali 1000'den birdir. Çünkü 1000 hissedar daha var ve uhrevi mukadderatı beşer piyangosunda hüsnü hatimeye mazhar ehli iman için kazanç ihtimali 1000'den 999 olduğuna 24.000 enbiyanın ona dair ihbarını keşf ile tasdik eden, evliyadan ve asfiyadan haddu hesaba gelmez sadık muhbirler haber verdikleri halde, evvelki piyangoya koşmak, ikincisinden kaçmak ne derece maslahata muhalif düşer mukayese edilsin. Bu meselede hapishane müdürleri ve baş gardiyanları ve belki memleketin idare müdebbirleri ve asayiş muhafızları Risale-i Nur'un bu dersinden memnun olmaları gerektir. Çünkü 1000 mütedeyyin ve cehennem hapsini her vakit tahattür eden, hatırlayan adamların idare ve inzibatı 10 namazsız ve itikatsız yalnız dünyevi hapsi düşünen ve haram helal bilmeyen ve kısmen serseriliğe alışan adamlardan daha kolay olduğu çok tecrübelerle görülmüş. İkinci meselenin hülasası. Risale-i Nur'dan gençlik rehberinin güzelce izah ettiği gibi, ölüm o kadar kat'i ve zahirdir ki, bugünün gecesi ve bu güzün kışı gelmesi gibi ölüm başımıza gelecek. Bu hapishane nasıl ki mütemadiyen çıkanlar ve girenler için geçici bir misafirhanedir, öyle de bu zemin yüzü dahi acele hareket eden kafilelerin yollarında bir gecelik konmak ve göçmek için bir handır. Her bir şehri 100 defa mezaristana boşaltan ölüm, elbette hayattan ziyade bir istediği var. İşte bu dehşetli hakikatin muammasını Risale-i Nur hal ve keşfetmiş bir kısacık hülasası şudur. Madem ölüm öldürülmüyor ve kabir kapısı kapanmıyor, elbette bu ecel celladının elinden ve kabir hapsi münferidinden kurtulmak çaresi varsa, insanın en büyük ve her şeyin fevkinde bir endişesi, bir meselesidir. Evet, çaresi var ve Risale-i Nur Kur'an'ın sırrıyla o çareyi 2 kere 2 4 eder derecesinde kati ispat etmiş. Kısacık hülasası şudur ki, Ölüm ya idam-ı ebedidir, hem o insanı hem bütün ahbabını, akrabalarını asacak bir dar ağacıdır veyahut başka bir baki aleme gitmek ve iman vesikasıyla saadet sarayına girmek için bir terhis tezkeresidir. Ve kabir ise ya karanlıklı bir hapsi münferit, yalnız bir hapis ve dipsiz bir kuyudur veyahut bu zindanı dünyadan baki ve nurani bir ziyafetgah ve bağistana açılan bir kapıdır. Bu hakikati gençlik rehberi bir temsil ile ispat etmiş mesela. Bu hapsin bahçesinde asmak için dar ağaçları konulmuş ve onların dayandıkları duvarın arkasında gayet büyük ve umum dünya iştirak etmiş bir piyango dairesi kurulmuş. Biz bu hapisteki 500 kişi herhalde hiç müstesnası yok ve kurtulmak mümkün değil. Bizi birer birer o meydana çağıracaklar. Ya gel idam ilanını al, dar ağacına çık veya daimi hapsi münferit pusulasını tut. Bu açık kapıya gir veyahut sana müjde, milyonlar altın bileti sana çıkmış, gel al diye her tarafta ilanatlar yapılıyor. Biz de gözümüzle görüyoruz ki birbiri arkasında o dar ağaçlarına çıkıyorlar. Bir kısmın asıldıklarını müşahede ediyoruz. Bir kısmı da dar ağaçlarını basamak yapıp o duvarın arkasındaki piyango dairesine girdiklerini, orada büyük bir ciddi memurların katı haberleriyle görür gibi bildiğimiz bir sırada bu hapishanemize iki heyet girdi. Bir kafile ellerinde çalgılar, şaraplar, zahirde gayet tatlı helvalar, baklavalar var. Bizlere yedirmeye çalıştılar fakat o tatlılar zehirlidir. İnsi şeytanlar içine zehir atmışlar. İkinci cemaat ve heyet ellerinde terbiye nameler ve helal yemekler ve mübarek şerbetler var. Bize hediye veriyorlar ve bil ittifak beraber pek ciddi ve katı diyorlar ki, eğer o evvelki heyeti sizi tecrübe için verilen hediyelerini alsanız, yeseniz bu gözümüz önündeki şu dar ağaçlarda başka gördükleriniz gibi asılacaksınız. Eğer bizim bu memleket hakiminin fermanıyla getirdiğimiz hediyeleri evvelkinin yerine kabul edip ve terbiye namelerdeki duaları ve evratları okusanız, o asılmaktan kurtulacaksınız. O piyango dairesinde ihsan-ı şahane olarak her biriniz milyon altın biletini alacağınızı görür gibi ve gündüz gibi inanınız. Eğer o haram ve şüpheli ve zehirli tatlıları yeseniz, asılmaya gittiğiniz zamana kadar dahi o zehirin sancısını çekeceğinizi bu fermanlar ve bizler müttefikan size katı haber veriyoruz diyorlar. İşte bu temsil gibi her vakit gördüğümüz ecel darağacının arkasında mukadderat-ı nevi beşer piyangosundan ehli iman ve itaat için hüsnü hatime şartıyla ebedi ve tükenmez bir hazinenin bileti çıkacağını %100 ihtimal ile sefahat ve haram ve itikatsızlık ve fıskta devam edenler tövbe etmemek şartıyla ya idam-ı ebedi, ahirete inanmayanlara veya daimi ve karanlık hapsi münferit, bekay ruha inanan ve sefahatte gidenlere ve şekavet-i ebediye ilamını alacaklarını, fermanını alacaklarını %99 ihtimal ile kat'i haber veren, başta ellerinde nişane-i tasdik olan hassiz mucizeler bulunan 124 bin peygamberler aleyhisselam ve onların verdikleri haberlerin izlerini ve sinemada gibi gölgelerini keşf ile, zevk ile görüp tasdik ederek imza basan 124 milyondan ziyade evliyalar ve o iki kısım meşahir-i insaniyenin haberlerini aklen, kat'i bürhanlarla ve kuvvetli hüccetlerle, delillerle, fikren ve mantıken yakini bir surette ispat ederek tasdik edip imza basan milyarlar gelen geçen muhakkikler, müçtehitler ve sıddıkinler, bil icma mütevatiren nevi insanın güneşleri, kamerleri, yıldızları olan bu üç cemaat-ı azime ve bu üç taife-i ehli hakikat ve beşerin kutsi kumandanları olan bu üç büyük ve âli heyetlerin fermanları ile verdikleri haberleri dinlemeyen ve saadet-i ebediyeye giden, onların gösterdikleri yol olan sırat-ı müstakimde gitmeyenler, %99 dehşetli tehlike ihtimalini nazara almayan ve bir tek muhbirin bir yolda tehlike var demesiyle o yolu bırakan başka uzun yolda hareket eden bir adam elbette ve elbette vaziyeti şudur ki, iki yolun hassiz muhbirlerin katı ihbarları ile en kısa ve kolayı ve %100 cennet ve saadet-i ebediyeyi kazandıranı bırakıp en dağdağlı ve uzun ve sıkıntılı ve %99 cehennem hapsini ve şekaveti daimiyeyi netice veren yolunu ihtiyar ettiği halde dünyada iki yolun bir tek muhbirin yalan olabilir haberiyle %1 tek ihtimal tehlike ve bir ay hapis imkanı bulunan kısa yolu bırakıp menfaatsiz, yalnız zararsız olduğu için uzun yolu ihtiyar eden bedbaht sarhoş divaneler gibi dehşetli ve uzakta görünen ve ona musallat olan ejderhalara ehemmiyet vermez, sineklerle uğraşıyor, yalnız onlara ehemmiyet verir derecede aklını, kalbini, ruhunu, insaniyetini kaybetmiş oluyor. Madem hakikati hal budur, biz mahpuslar bu hapis musibetinden intikamımızı tam almak için o mübarek ikinci heyetin hediyelerini kabul etmeliyiz. Yani nasıl ki bir dakika intikam lezzeti ve birkaç dakika veya bir iki saat sefahat lezzetleriyle bu musibet bizi 5 ve 10 ve 2-3 sene bu hapse soktu, dünyamızı bize zindan eyledi, biz dahi bu musibetin ramına ve inadına 1-2 saat müddeti hapsi, 1-2 gün ibadete ve 2-3 sene cezamızı mübarek kafilenin hediyeleriyle 20-30 sene baki bir ömre ve 10 ve 20 sene hapiste cezamızı milyonlar sene cehennem hapsinden affımıza vesile edip, fani dünyamızın ağlamasına mukabil baki hayatımızı güldürerek bu musibetten tam intikamımızı almalıyız. Hapishaneyi terbiyehane gösterip vatanımıza ve milletimize birer terbiyeli, emniyetli, menfaatli adam olmaya çalışmalıyız. Ve hapishane memurları ve müdürleri ve müdebbirleri dahi cani ve eşkıya ve serseri ve katil ve sefahatçi ve vatana muzur zannettikleri adamları bir mübarek dershanede çalışan talebeler görsünler ve müftehirane Allah'a şükretsinler.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.